KPSS derslerimize başlıyoruz. İlk dersimiz işlem önceliği. Yani sizin işlem yeteneğinizi geliştirecek şekilde başlayacağız. Çünkü biliyorum ki KPSS çalışan arkadaşlarımın hepsi matematik yapabilecek durumda değil. Hani ondan dolayı ilk olarak işlem geliştirmeye yönelik hareketler yapacağız ve ilk olarak da işlem önceliğinden başlayacağım. İşlem önceliği öncelikle parantez içi yapılır. Yani sallıyorum 2 artı işte 3 çarpı ne bileyim 1 artı 2 gibi bir ifade varsa önce parantezin içini yaparım, sonra diğer tarafları yaparım. Bunu bir anlayalım. Sonra üslü ifade. Yani bir üslü ifade varsa sallıyorum 2'nin karesi artı 1. 2 ile 1'i toplamam. Önce 2'nin karesini alırım, sonra 1'i toplarım. Üslü ifadeler önce gelir diğerlerine göre. Sonra çarpma bölme. Yani 2 çarpı 3 artı 1 varsa ben 3 ile 1'i toplamam. Önce şuradaki çarpma işlemini ya da bölme işlemini yaparım. Sonra en son toplama çıkarma. Toplama çıkarma zaten hiçbir şey yoksa yapılabilecek bir ifadedir. İşlem önceliği bu kadar. Şimdi sorularına bakalım. Arkadaşlar işlem önceliğinde ilk soruyla başlıyoruz. Bakın 21 eksi 3 çarpı parantez içerisinde 16 eksi 2 çarpı 5 demiş. 21 eksi 3 bu toplama çıkarma. Toplama çıkarma bizde en son sırada yer alıyordu. O yüzden onu en son yapacağım. 3 çarpı çarpma toplama çıkarmanın bir kademe üstündeydi. 3. sıramızdaydı. Bir de parantez var. Parantez neydi? Birinci sıradaydı. O zaman ben önce hangisini yapacağım? Şuradaki parantez içini yapacağım. Bir yazalım. 21 eksi 3 çarpı parantezin içi. Parantez. Şimdi parantezin içine girdiğim zaman parantez içinde de toplama çıkarma var. Yine bu en son kademedeydi. Çarpma onun bir kademe üstündeydi. O zaman ne yapacağım? 16 eksi şuradaki çarpmayı yapacağım. 2 çarpı 5 10. Bu şekilde kaldı. Şimdi buradan devam ediyorum. Bakın hala parantez içim var. Parantez içim yapmam lazım o yüzden. Ne yapacağım? 21 eksi 3 çarpı parantezin içi 16'dan 10 çıkartırsam 6 olarak kalır. Bakın çıkarma ve çarpma var. Öncelik çarpmanındır. O zaman 21 eksi 3 kere 6 18. Artık çıkarmayı yapabilirim. 21'den 18 çıkartırsam da 3 olarak gelir cevabımız. Şimdi ikinci sorumuzda bir tık daha zorlaştırmak istedim soru kalıbını. Şöyle kesirli mesirli bir ifade yaptım. Yine işlem önceliği arkadaşlar. Yine bir şeyimiz yok. Bakın üst tarafta artı artı. Hani şu bir ifade, şu ayrı bir ifade, bu ayrı bir ifade. Üçü ayrı ayrı olduğu yüzden üçünü ayrı ayrı çözebilirim yani. Hani ayrı ayrı içine bakabilirim işlem önceliği sırasına. Şimdi üst tarafta 4 artı 5 artı 8 var. Hepsi toplam. O zaman direkt toplayabilirim. 4 ile 5'i topladım 9. 9'da da 8'i toplarsam 17. Üst tarafımız 17 olarak geldi. Alt taraf ne yapar? 6 kere 3 18. 1 çıkartırsam 17 alt tarafta geldi. Artı. Buraya geçtim. Şimdi bakın.
Toplama var, çıkarma var. İstediğimden başlayabilirim. Keyfim hangisini istiyorsa, sizin keyfiniz hangisinden istiyorsa. Sonuçta toplama ile çıkarma aynı seviyededir. 13'ten 1 çıkarttım mesela 12. Kolay olduğu yüzden direkt onu yaptım. 9 ile 12'yi toplarsam 21 yapar arkadaşlarım. Bölü. Bakın çarpma var. Çıkarmayı yapmıyorum. Önce çarpmayı yapmam lazım. 4 çarpı 3. 4 kere 3 12. Bakın önce çarpmayı yaptım. 12'den çıkartırsam 5'i 12 eksi 5 7 olarak geldi. Eksi. Şurada 3 eksi 1 zaten direkt 2 bölü 2 kere 1 de 2 olarak geldi. 17 17 bir sayıyı kendisine bölersem her ikisi de aynıysa direkt birbirlerini götürürler ve 0 kalmaz. Bakın asla 0 kalmaz. Orada 1 kalır. 21 7'ye böldüm. 7, 14, 21. 3 kere 7'dir arkadaşlar. Yani 21'i 7'ye bölersem 3 kalır elimde. Eksi, bakın yine bir sayıyı kendisine bölmüşüz. 1 olarak kaldı. Şu işlemi yapmak yerine ben burada direkt şuradaki artı 1 ile şuradaki eksi 1'i yok etsem çok daha pratik bir şekilde sonuca ulaşırım. Cevabımız direkt 3 olarak gelir. Üçüncü sorumuzda ise <coughs> bu sefer üst tarafta çarpmalar, işte eksiler falan bir tık daha zor önceki sorumuza göre, birinci ve ikinci sorumuza göre. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Üst tarafa geçtim. Bakın çıkarma var, çarpma var, çarpma var, toplama var, çarpma var. Ben öncelikle hangisini yapacağım? Toplamayı ya da çıkarmayı mı yoksa çarpmayı mı? Tabii ki üçüncü sırada bulunan çarpmayı yapacağım. Toplamayla çıkarma dördüncü sıradaydı. 10 ile 20'yi çarpıyorum. Zaten 10 ile çarpmak en basittir. Sayıyı yaz, sonuna 0'ı koy. 10, 20. 20'yi yazıyorum. 10 ile çarptığım yüzden sonuna 0'ı koyuyorum. Eksi 4 çarpı 10. Burada da 4'te 1'i çarpıyoruz. Direkt 0'ı sona koyuyoruz. 4 kere 1 4. 0'ı da sona koydum. 40 olarak geldi. 5 ile 40'ı çarparken de aynı şeyi yapıyorum. 5 ile 4'ü çarpıyorum. 20. Sonuna 0'ı koyuyorum. Artı 200 olarak geliyor. Bölü alt taraf. 6 kere 5 30. Artı 4 ile 10'u çarparken yine 4 ile 1'i çarpıyorum. 4, 0'ı da sona koyuyorum. 40 olarak geliyor. 2 kere 5 10. Eksi 10 olarak geldi. Peki şimdi devam ediyoruz. Bakın 200 burada. Ya, toplama çıkarma olduğu yüzden hepsi hani ben direkt şey yapacağım. İstediğim hangisini istiyorsam. 200'de 200'ü toplamak benim basitime geliyor. 200 200 daha 400 yaptı. Bakın 400'ü yazdım. Eksi 40. Önce çıkarmayı da yapabilirsiniz. Bir önceki soruda önce çıkarmayı yapmıştık. Bölü. Alt tarafta 30, 40 daha 70.
Eksi 10 olarak geldi burası. Peki 400'den 40 çıkartırsam 400 eksi 40 360 gelir arkadaşlar. Bölü 70'ten de 10 çıkartırsam 60 gelir. 360 60'a bölerken bu bölme işlemini en pratik ben nasıl yapabilirim? Bakın şu sonda sıfır var her ikisinde. Sıfırları direkt yok edebilirim. Tık tık. Sondaki sıfırlar bölmede çok rahat gider. 36 bölü 6. Bilirsiniz arkadaşlar 6 kere 6 36 en pratik şeylerden. 5 kere 5 25, 6 kere 6 36. Bu ikisi çok rahat bilinen şeylerdir. Cevabımız 6 olarak gelir. Evet arkadaşlar, şimdi geldik basit rasyonel sayılar. Bakın rasyonel sayıları anlatmıyorum burada. Sadece basit şeyler. Hani bu kesirli ifadelerde basit bir şekilde toplama, işte şey falan çıkarma falan nasıl yapılır onları göstereceğim size. Detaya girmeyeceğim. Böyle çarpmadır, bölmedir vesaire onlara şu an girmeyeceğim. Onlara rasyonel sayılar konularında gireceğim. Şu anda sadece hani işlem yeteneğinizi geliştirmek için pratik bir şey göstermek için bunu ele aldım. Şimdi bakın şöyle bir ifade varken bunun pratik çözümü nasıldır? 3 ile 1'i çarpıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradaki artı 2 yazıyoruz. Yani 3 çarpı 1 3'tür. Artı 2 bölü alt tarafa yine 3'ü aynen yazıyorum. Ne yaptı burası? Üst tarafı toplarsak 3 ile 2'yi topladım. Ne yaptı? 5 bölü 3 olarak geldi. İşte bu, hani pratik bir şekilde bu şekilde böyle yapıyoruz. Aynı şeyi şurada yapalım. 4 ile 2'yi çarpıyorum. 4 çarpı 2 8. Sonra eksi 3'ü yazıyorum. Eksi 3 bölü 4. 4 eksi 3 5 bölü 4 olarak geldi. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz şey bakın payda aynen yazıldı. Payda aynen yazıldı. Paydayı değiştirmiyorum. Paydayı direkt yazıyorum. Sadece üst taraf nasıl yapılır onu gösterdim. Şimdi alt tarafa geçtik. Bakın burada tam sayılı kesirler. Tam sayılı kesiri ben nasıl çeviririm? Bakın tam sayılı kesir diyorsa 1 artı 5 bölü 4 olarak yazılır. 1 artı 5 bölü 4. Yani şurası aslında artıdır. Ondan sonra devamında yine 4 ile 1'i çarpıyorum. 4 çarpı 1 4 artı 5 bölü 4 olarak geldi. 4 artı 5 9 bölü 4 çıkar cevabımız. Peki eksili olursa ne yapıyoruz? Arkadaşlar eksili olursa bir tık sıkıntımız var. Şöyle ki eksili olursa burası aslında eksi 2 eksi 3 bölü 2'dir. Bu artı olursa ya da işaret yazılmamışsa zaten bu artıdır. Artı olursa her ikisi de artı oluyor. Eksi olursa her ikisi de eksi oluyor. Olayımız bu kadar. Peki devam edelim şu işleme. Ne yapıyoruz biz burada arkadaşlar? Ne yapıyoruz biz burada? Bakın 2 ile 2'yi çarptım. 2 kere 2 4. Ama nasıl? Eksiydi. Eksi 4.
2 kere 2 4, eksi 4. Şurada ne var? Eksi 3 var. Bölü. Alt tarafımız zaten 2 oldu. Alt taraf asla değişmiyordu. Eksi 4 eksi 3. Her ikisinde işareti aynıysa toplanır arkadaşlar. Eksi 7 bölü 2 olarak gelir buradaki cevabımız. Basit rasyonel sayılarla alakalı ilk sorumuza bir bakalım. Arkadaşlar şöyle bir ifade varken nasıl yapıyoruz? Bakın az önce anlatmıştık. Şu 2 ile 5'i çarpıyorduk. Hatta kırmızıyla yazalım. 2 çarpı 5. Yazalım hatta 2 çarpı 5 olarak yazalım. 2 çarpı 5 eksi 1 bölü alt taraf direkt 2 olarak geldi. Artı. Şurayı nasıl yapıyorum? Bakın 2 ile 1'i çarpıyorum. 1 artı 1 artı 2 çarpı 1 bölü 2. Eksi. Burası eksiymiş. 3 ile 1'i çarpıyorum. 1 eksi. Bakın şuradaki eksiyi koydum. 3 ile 1'i çarptım. 3 bölü 3. Paydayı aynen yazıyorum yine. Peki devam ederken arkadaşlar 2 ile 5'i çarptım. 2 kere 5 ne yaptı? 10. 10 eksi 1 bölü 2 artı 1 artı 2 ile 1'i çarptım. 2 bölü 2 eksi 1'den 3 çıkarttığım zaman eksi 2 bölü 3 olarak geldi ifade. Devam edersek 10 eksi 1 9. Yani şurası 9 bölü 2 artı 1 artı 2 3 bölü 2 de burası eksi. Şurası zaten eksi 2 bölü 3'tü ifademiz. Burada şöyle bir şey var. Bakın çok ilginçtir. Eksi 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 ile eksi yan yana gelmiş. Arkadaşlar yeri gelmişken şunu da söyleyeyim size. Bakın eksi çarpı eksi tarzında bir ifademiz varsa bu direkt artıya döner. Yani bu eksiler yan yana gelmişse ben buraya direkt artı diyebilirim. Peki devam ediyorum. Biraz da maviyle yazalım. Şimdi 9, 3. Hani hepsinin paydasını eşitleyelim hatta. Şöyle yapalım. Şurayı 3 ile genişleteyim. Şurayı 3 ile genişleteyim. Şurayı da 2 ile genişleteyim. Nasıl genişletiyoruz? Bakın. 2 burada, 3 de burada. O yüzden her ikisinin katı, hem 2'nin katı hem 3'ün katı 6'dır. 6 yapmak için 2'yi 3'e çarparım. 3 de 2 ile çarparım şeklinde yapıyorum. Buradan ne yaptı? Bakın 3 ile 9'u çarpıyorum ilk olarak. 3 kere 9 27. Sonra yan tarafa gelelim. 3 kere 3 9. Yan tarafa gelelim. 2 kere 2 4. Artıydı artık arası. Artı 4 bölü. Şimdi 2 kere 3 6. 3 kere 2 6. 3 kere 2. Zaten payda direkt 6 yaptı. Tamam. Devam ettiğim zaman arkadaşlar istediğim yerden başlayabiliyorum. 27 9 daha 36. 4 de burada 40.
40 bölü 6. Yalnız şıklarda bu şekilde bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü 40 ile 6 birbirine bölünüyor. Nasıl bölünüyor? 2'ye böldüm. 40'ı 2'ye bölersem 20. 6'yı 2'ye bölersem 3. Yani benim cevabım aslında 20 bölü 3 şeklindedir. Arkadaşlar bu basit rasyonel sayılarla alakalı bir tık daha zor bir soruya bakacağız. Şöyle kesir olduğu yüzden sadece zorluğu. Bakın 3 ile 4'ü çarpıyorum yine az önce yaptığımız gibi. 4 kere 3 12. Eksi 1. 12 eksi şuradaki eksi 1 yazdım. Bölü alt taraf 3. Şimdi şurada eksimiz var. Bu eksiyi nasıl yapacağız? Eksi dursun. Bu eksi dursun. Şurayı bir halledelim. Ondan sonra eksiyi en son işleme tutacağım. 3 kere 3 9. Bakın eksiyi koydum buraya. 3 kere 3 9. Eksi 1. Eksi 1. Bölü 3. Bölü. Alt taraf. Şimdi şurası neydi? 6 tam 1 bölü 3. Aslında her ikisi şey artı olduğu yüzden ya da işaret olmadığı zaman biz bunu artı olarak kabul ediyorduk. 3 kere 6. 3 ile 6'yı çarparsam arkadaşlar 6 kere 3 18 olarak gelir. Artı 1 şeklinde yazarım. Bölü alt tarafımız hala 3. Artı. Şuraya geldim. 3 çarpı 5. 3 kere 5 15. Eksi 1 olarak yazdık. Bölü alt tarafımız hala 3. Devam ediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar 12'den 1 çıkartırsam 11 bölü 3 eksi 9'dan 1 çıkartırsam 8 bölü 3 bölü alt tarafa geçersek 18 bir daha 19 bölü 3 artı 15'ten 1 çıkartırsak 14 bölü 3 olarak geldi. Eşittir. 11'den 8 çıkarttım. Kaç kaldı? 11 eksi 8 3 bölü 3 bölü 19 14 daha 20 33 bölü 3. 3'ü 3'e böldüm. Bir sayıyı kendisine bölersem 1 yapar. 33'ü 3'e böldüm. Şimdi arkadaşlar 30 olsa 10 yapar. 33 olunca da 11 yapar. Cevabımız 1 bölü 11 şeklindedir. Yani arkadaşlarım en çok hata yapılan yer harfli ifadeler. Yani bir hani matematikte harf girdiği zaman insanların kafası uçuyor. O yüzden bir harfli ifadeleri gösterelim bu temel işlem yeteneği içerisinde. Harfli ifadeler nasıl yapılır? Bakın iki tane x'in toplamı. Bakın zaten iki tane x diyorum. 2 tane x. 2x'tir. 2 tane x'in çarpımı ise x'in üzerine yazılır. Bakın çarpmada x'in üzerine yazarız de ifadeyi. Kaç tane adedini. Toplamada ise başına yazarız adedini. 2x.
X kare şeklinde. Toplama gelmiş yine. Bakın x'ten kaç tane var? 2 adet var. X'ten kaç tane var? 3 adet var. 3 adet burada x var. 2 adet burada x var. Toplam 5 adet x'im var. Yani önündeki sayıları toplarım. Toplamamın nedeni de budur. Çarpmaya geldiğim zaman ise arkadaşlar aynı ifadeleri çarpıyorum. Bakın 3, 5 aynı, her ikisi de sayı. 3 kere 5 15. X ile x'i çarpıyorum. X ile x'in çarpımı nedir? Bakın x, x çarptık, x kare demiştik. X, x çarptık, x kare olarak söylüyorum yine 15x kare. Peki bölmeye geldiğimiz zaman arkadaşlar bölmede bakın burası x, burası x. Yine aynı ifadeleri bölüyorum. X'i x'e bölüyorum. Gitti. Ne kaldı cevabımız? 5. Bir sayıyı kendisine bölersek, bir ifadeyi kendisine bölersek neyse artık bir şeyi kendisine bölmek demek 1 kalması demektir. 5 kere 1 zaten 5'tir. Peki yan tarafa geldik. Asıl olay burası. Arkadaşlar bakın arkadaşlarımın yaptığı en büyük hatalardan birisi. 2x, 2x hocam burada sadeleşir kalır 4x diyor. Asla öyle bir şey yok. Sakın ha bak yapma. Lütfen. Burada arkadaşlar bölü var. Tamam önce bölü yapılır diyeceksiniz de öyle bir şey yok. Şurası bakın bölü komple üst tarafı kaplıyor. Yani bu demektir ki üst tarafta parantez var. Görünmez bir parantez var demektir. Çünkü kesir çizgisi komple ikisini de kaplıyor. O yüzden öncelik üst taraf yapılır. 4x'ten 2x'i çıkartırsam 2x kalır. Alt tarafta 2x. Şimdi 2x'i 2x'e bölebiliriz. Çünkü üst tarafta sadece tek türde bir ifade kaldı. Burada iki tür ifade vardı. Eksiyle birleştirilmiş. 2x'i 2x'e bölersek bir ifadeyi aynısına böldüğüm zaman cevap zaten 1'di arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi harfli ifadenin sorularına bakalım. Ne yapıyoruz? 2 var, çarp var, parantez var. Direkt parantezin içi önce yapılır. Peki parantezin içine girdim. Şurada 2x var, eksi var, eksi var gördüğünüz gibi. Ama şurada çarpı var. O zaman çarpma yapılacak önce. Burada parantezin içi var ama parantezin içinde bir işlem yapamadığım yüzden direkt çarpma kısmını yapacağım. Yani 3'ü dağıtacağım. 3'ü dağıtacağım. Şu şekilde. Dağıtmak demek nedir? 3 ile x'i çarpacağım. 3 ile 4'ü çarpacağım şeklindedir. Şimdi çarparak yazalım. Bakın 2'yi aynen yazdım. 2 çarpı parantezi açtım. Ne kaldı? 2x eksi 4. Sakın şu eksi 4 eksi 3 o işlemi yapmayın. Bak sakın eksi 7 demeyin orada. Eksi 3 çarpı x. Bakın eksi 3 ile x'i çarptım. Eksi 3x. Eksi 3 ile 4'ü çarpıyorum. Eksi 3 çarpı 4 ne yaptı? Eksi 12 olarak geldi. Parantezi kapattım. Şimdi içerideki işlemi yapacağım. Bakın 2 çarpı aynen durdu. Parantezi açtım. 2x Şurada 2x'imiz var. Şurada eksi 3x'imiz var. 2x eksi 3x nedir arkadaşlar? Eksi x'tir. Çünkü 2 tane var. 3 tane çıkartmış. Bir tane çıkartma şeklinde oluyor. Eksi x şeklinde geldi. Eksi 4, eksi 12. Nedir bu arkadaşlar? Eksi 4, eksi 12. Eksi 16 şeklinde olacak. Evet. Parantezi kapattık. Şimdi burada yine işlem yapamadığımız yüzden ne yapıyoruz? İçeriye doğru dağıtma yapıyoruz. Dağıtma dediğimiz yine çarpım şeklinde. Hop, çarpım şeklinde. 2 ile eksi x'i çarparsam eksi 2x. 2 ile eksi 16'yı çarparsam eksi 32 olarak geldi. Aha da bizim cevabımız. Şimdi arkadaşlar harfli ifadelerin de son sorusundayız. Nasıl yapacağız? Bakın çarpım olarak verdim bu sefer. Artık Nirvana'ya vardık bu tarz ifadelerde, sorularda seviyeye. 3 ile x'i. Bakın önce birinciyi alıyorum. Birinci ile x'ini çarpıyorum. Çarptım. 3 ile x'i çarparsam 3x. Devam ediyorum. 3 ile bu sefer 1'i çarpıyorum. İkinci ifadeyi çarpıyorum. 3 çarpı 1 3. Bu kadar. 3 ile benim işim bitti. Artık eksi x iledir benim işim. Bakın direkt şu eksi x'ledir. Eksi x ile x'i çarpıyorum. Eksi. X ile x'in çarpımı neydi? Dersin başında söylemiştik zaten. X kare olarak geliyordu. Sonra eksi x ile 1'i çarpacağım. Eksi x çarpı 1 eksi x'tir arkadaşlar. Peki buradan ne yapıyoruz? Bakın eksi x, şöyle eksi x ve 3x. Gördüğünüz gibi her ikisi de aynı tür. Birisi 3x, diğeri eksi x. 3x'ten bir tane x'i çıkartırsam ne kalır? 2 tane x kalır. Şurada artı 3'ümüz var. Eksi x kare. Sakın x kare ile x'i toplamayın. X kare artık başkalaşım geçirmiştir. Yani bu süt ise bu artık yoğurttur. Öyle düşün. Ya da bu yoğurtsa bu artık ayrandır. Hani bir diğer aşamasıdır. O yüzden x ile x kare toplanmaz. Dersimiz bu kadar. Size başarılar arkadaşlar.